Herkese merhaba. Görüşmeyeli çok uzun uzun zaman oldu. En son 5 yaşında video çekmiştim. Aradan tam 4 yıl geçti. Peki ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz nedir? Enerji. Yürüyor, koşuyor ya da zıplıyor musunuz? İşte bunları enerji sayesinde yapıyoruz. Enerji bir cismi hareket ettirmeye ve çalıştırmaya yarar. Arabalar, uçaklar ve trenler bizi bir yerden bir yere götürmek için enerji kullanır. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler büyümek için enerjiden faydalanır. Enerji her yerdedir. Enerji ne yapabilir? Enerji bir cismi hareket etmesini sağlar. Mesela bir cismi itersek veya çekersek o cismin hareket etmesini sağlarız. Peki bunu nasıl yaparız? Enerjiyle yaparız. Enerji bir cismin şekil değiştirmesini de sağlar. Mesela odunu yakarsak ısı enerjisinden dolayı odun küle dönüşür. Mesela bir suyu kaynatırsak su ısı enerjisinden dolayı buhara dönüşür. Enerji nereden gelir? Dünya üzerindeki enerji neredeyse tamamı güneşten gelir. Güneşten gelen ısı ve ışık enerjisi sayesinde dünyada yaşam vardır. Bitkiler güneş enerjisiyle birlikte büyüyor ve bazı hayvanlar ise enerji alabilmek için bitkilerle besleniyor. Peki bitkiler ve hayvanlar öldüğünde onlara ne oluyor? Toprak altında yaşayan canlılar onları parçalayıp toprağa karıştırıyor ve böylece enerji sürüp gidiyor. Şimdi size bazı enerji türlerinden bahsedeceğim. İlk olarak ısı enerjisi. Isı enerjisi evlerimizi ısıtabilir veya metalleri eritebilir. Isı enerjisini ateş yakarak elde edebiliriz. Mesela şu an yaz. Hava 41 derece. Ben şu an ısı enerjisini çok çok hissedebiliyorum. Peki bu ısı enerjisi nereden geliyor? Güneşten geliyor. Işık enerjisi. Işık enerjisi güneşten, lambalardan ve bilgisayar gibi ekranlardan gelir. Işık enerjisi bir yerleri aydınlatmaya yarar. Ses de bir enerjidir. Mesela şu an ben bunu anlatırken ses enerjisini kullanıyorum. Kinetik enerji. Hareket de bir diğer enerji türüdür. Mesela şu an ben yürürken kinetik enerjiyi kullanıyorum. Elektrik enerjisi. Evlerimizdeki neredeyse tüm elektronik eşyalar elektrik ile çalışır. Peki siz hiç doğada elektrik gördünüz mü?
Şimşek. Şimşek doğada bir elektriktir. Kimyasal enerji. Kimyasal enerji vücudumuzun dört bir yanında vardır ve yediğimiz besinlerden gelir. Enerjiyi değiştirmek. Enerji hakkında bilmemiz gereken bir diğer bilgi ise enerjiyi ne yaratabiliriz ne de yok edebiliriz. Enerjiyi sadece değiştirebiliriz. Mesela vücudumuz da enerjiyi değiştirir. Yediğimiz besinlerden gelen kimyasal enerjiyi biz her hareketimizde onu kinetik enerjiye dönüştürürüz. Doğadaki canlılar da enerjiyi değiştirir. Mesela deniz anası yediği besinlerden gelen kimyasal enerjiyi ışık enerjisine çevirir ve böylece karanlıkta parlar. Ve hepimizin bildiği bir böcek. Ateş böceği. Ateş böceği de yediği besinlerden gelen kimyasal enerjiyi ışık enerjisine çevirir. İnsanlar enerjiyi nasıl kullanır? Zaman içinde insanlar enerjiyi dönüştürmeyi öğrendi. Eski insanlar ateşi bulduklarında fark etmedikleri bir ayrıntı vardı. Odundaki kimyasal enerjiyi ısı enerjisine çeviriyorlardı. Günümüzde modern hayatta en çok kullandığımız enerji türü elektrik enerjisidir. Fosil yakıtlar. İhtiyacımız olan enerjinin büyük kısmını fosil yakıtlardan kullanırız. Fosil yakıtlar milyonlarca yıl önce ölen canlılardan geriye kalanlardır. Kömür, petrol ve doğalgaz fosil yakıttır. Fosil yakıtların oluşması milyonlarca yıl sürer. Bu yüzden fosil yakıtlar bittiğinde onların yerine yenileri konulamaz. Fosil yakıtlara yenilenemez kaynaklar adı verilir. Güneşten gelen enerji yenilenebilir enerji türüdür. Güneş her gün doğar. Güneş dünyayı ısıtarak havanın hareket etmesine neden olur. Biz buna rüzgar deriz. Rüzgar türbinleri yaparak rüzgarın enerjisini elektrik enerjisine çeviririz. Akan sudan da elektrik üretilebilir. Bu yüzden hidroelektrik barajlar yapılmıştır. Enerji kullanımının olumsuz etkileri de vardır. Mesela fosil yakıtları yaktığımızda çevre kirliliğine neden oluruz. Fosil yakıt yaktığımızda atmosfere yükselen gazlar atmosferde güneşin ısısını hapseder ve küresel ısınmaya neden olur. Asit yağmurları da hava kirliliğinden dolayı meydana gelir. Asit yağmurları ormanlara, göllere, nehirlere ve burada yaşayan canlılara zarar verir. Dumanlı sis birçok şehri etkileyen bir hava kirliliğidir. Dumanlı sis nefes almayı ve vermeyi zorlaştırır ve birçok hastalığa neden olur.
Peki, dünyaya etkimizi azaltmak için ne yapabiliriz? Enerji kullanımını azaltacak adımlar atabiliriz. Mesela bir odadan çıkarken ışığı kapatabiliriz. Çöplerimizi geri dönüşüme ayırabiliriz. Bazı yerlere giderken otomobil yerine bisiklet sürebiliriz. Ve arabayla gitmek yerine toplu taşıma araçları kullanabiliriz. En önemlisi çevremize örnek bir kişi oluruz. Umarım bugünkü videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşürüz. Yürüyor, koşuyor veya zıplıyor. Mesela kardeşim oldu.
Mesela odadan çıkarken ışık kapansın.
Hayat şaşırtır. Başlattın mı? Ya nereden başladık? Fosil yakıtların oluşması. Fosil yakıtların oluşması milyonlarca yıl sürer. Bu yüzden şiir gibi yapıyorum. <laughs> Ne oluyor?